Tarih altı Şubat iki bin yirmi üç. Tarih bir kez daha yıkım, bir kez daha acı ve feryat. Tarih birçok kez sınandığımız bir afetle, depremle yeniden yüzleştiğimiz tarih. dokuz saat arayla meydana gelen, yıkım gücü ve etki alanıyla dünyanın en büyük afetleri arasına giren bir afet. Güzel yurdumuzun güzel insanlarının acılara maruz kaldığı, yitip giden binlerce canın ebediyete uğurlandığı, yaralananların ten acısından ziyade gönül sızılarıyla da inlediği, kimsesi kalmayanların, her şeyini kaybedenlerin, imdat naraların arşa yükseldiği bir felaketi yaşadık. Yurdumuzun on iline düşen ateşin koskoca bir vatanı, seksen milyon kalbi nasıl yakıp kavurduğuna şahit olduk. Peki zaman ahlanmanın, vahlanmanın, sızlanmanın zamanı mı? Yoksa kol kanat gerip kardeşlerimize yaraları sarma zamanı mı? Elbette şimdi bir olmanın, kendimizi birilerinin yerine koymanın ve Yaradan'ın rızası için Yaradılanın imdadına koşmanın zamanı. İlkseç Vakfı olarak bizler de tam da böyle yaptık ve depremin ilk gününden bu yana kardeşlerimizin yanlarında yer aldık, almaya da devam ediyoruz. Deprem haberini aldığımız ilk andan itibaren AFAD ve Kızılay'la bağlantılarımızı kurduk ve çalışmalarımıza başladık. Bayrampaşa Belediyesi ile yürüttüğümüz diğer bir çalışmada acil ihtiyaç kalemlerinin tedariklerine başladık ve ilk iki tırımızı ve ekiplerimizi bölgeye sevk ettik. Ayrıca bir nokta dört milyon T L tutarındaki nakdi bağışları da AFAD ve Kızılay hesaplarına transfer ettik. İlk şokun hemen ardından bölgeye gönderdiğimiz battaniye, giyim, soba, çocuk bezi, kolay hazırlanan gıda malzemeleri gibi yardımlar sonrası organizemizi daha da genişlettik ve aşevi, çadır, ilaç gibi tedarikleri sağlamaya başladık. Öte yandan Adıyaman'da altı bin ve Kahramanmaraş'ta beş bin kişilik olmak üzere kardeşlerimize kahvaltı dahil üç öğün sıcak yemek ikram ettik, etmeye de devam ediyoruz. Depremin ilk gününden bu yana bir milyon dört yüz bin T L nakdi bağış, on dört tır giyim, iki yüz elli personel, altı yüz yirmi bin kişilik üç öğün yemek, altı yüz bin paket ekmek, yüz kırk adet elektrikli ocak, yedi yüz elli elektrikli ısıtıcı, bin yetmiş adet ocak tüpü, yedi bin beş yüz battaniye, üç bin beş yüz halı, kilim, iki yüz adet dört kişilik çadır, iki adet mobil aşevi, otuz altı adet dağıtım aracı, on altı bin adet kadın hijyen ve çocuk bezi, beş tır içme suyu, yedi bin kumanya kolisi, doksan koli ilaç ve üç tır diğer ihtiyaç malzemeleriyle kardeşlerimizin yanında olduk, olmaya da devam edeceğiz. Öte yandan İlkseç Vakfı olarak maddi anlamda yaptığımız çalışmaların yanı sıra depremde şehit olan kardeşlerimizin cenazelerine katıldık, taziyelerine iştirak ettik. Ayrıca vakfımızın eğitim kurumlarında okuyan iki bin beş yüze yakın hafızımızla her daim deprem şehitlerimizin ervahı, yaralı kardeşlerimizin felahı ve afetlerin ümmeti Muhammed'in üzerinden kalkması için hatimler okuyor, dualar ediyoruz. Vakıf Başkanımız Ali Ulvi Uzunlar Hoca Efendimizin riyasetinde gerçekleşen tüm bu faaliyetlerimizi elbette siz değerli hayır sahiplerinin destekleriyle gerçekleştiriyoruz. Sizlerin emanetlerinin kutsallığının farkındalığıyla, kardeşlerimizin psikolojilerinin hassasiyetinin de bilinciyle şefkat ve merhametlerinize de köprü oluyoruz. Allah Celle Celaluhu'nun bu ve benzeri afetleri bir daha ümmeti Muhammed'e yaşatmamasını niyaz ediyor, kardeşlerimize el uzatan tüm kardeşlerimize dünya ve ahiret saadeti diliyoruz.